Merhaba, ben Kenji. M on bir Stüdyo'nun yaptığı Ronin oyununun ana karakteriyim. Bugün sizlere oyunu tanıtacağım. İyi seyirler. Öncelikle yaşadığım dünyanın görselliğinden ve yapısından bahsetmem lazım. Çevre Japonya'ya uygun ve bir o kadar da renkli. Görselliğin temel dizaynı ışıklandırma ve stilize modeller üzerine kurulmuştur. Bunun dışında oyunda kullanılan tüm modeller, kaplamalar, arayüz ve animasyonlar iki kişi tarafından bir buçuk yıllık bir süre içinde yapılmıştır. Bazen ben bile hayretle etrafımı çevreleyen modelleri seyrediyorum. Yaşadığım yerde şu anlık olmasa bile ileride gün döngüsü ve farklı hava koşulları da olacağını belirtmek isterim. Oyunumuzun temel mekaniği rol yapma. Aldığınız kararların size çeşitli geri dönüşleri olacaktır. Demodan örnek vermek gerekirse, buradaki adama yardım ettiğinizde veya etmediğinizde neler olduğunu görebileceksiniz. Onu düelloya davet ettim. Adil bir savaş olacaktı. Peki Ronin bize neler sunuyor? Görev yapısının ve oyunun hikayesinin oyuncuyu oyunda tutmak için en önemli unsur olduğunun farkındayız. Ve bu yüzden rol yapma mekaniği üzerine kurulu bir sistemimiz var. Peki bu ne demek oluyor? Şu anlık yaptığınız görevlerle gizli karma puanı sağlayabiliyor ve bu karma puanları ileriki dönemlerde hikayenin gidişatını değiştirebiliyor. Çeşitli N P C'ler ana hikayede size eşlik ediyor ve ayrıca hikaye onlarla beraber ilerliyor. İlerleyen zamanlarda kişiselleştirme özellikleri eklenecektir. Şu anlık basit bir mekanik gibi gözükse de dövüş sistemi tamamıyla değişecek ve temel fonksiyon reflekslerin ve stratejinin etkili olduğu bir mekaniğe bürünecek. Bölüm iki ile oyuna eklenecek olan ninja karakterimizle oyuna farklı bir mekanik olarak gizlilik seçeneği eklenecektir. Bu da demek oluyor ki her oyuncunun oyun tecrübesi birbirinden farklı olacak. Bunların dışında bir yol haritamız var. Bu yol haritasına bakarak oyunumuzun neye dönüşeceğini görmüş oluyorsunuz. Sormak istediğiniz veya aklınıza takılan bir şey olursa oyun oynayın ve keyif alın. Ronin tanıtım videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yakında görüşmek üzere.